Herkese iyi akşamlar. Bugünkü Bitcoin videom bayağı bir gecikti. Bayağı işim vardı bugün. O yüzden affınıza sığınıyorum. Şimdi tekrardan Bitcoin'i aşağıya çekme operasyonu tam gazla devam ediyor. İşte ortada bir sürü şayialar var. En son olan da İngiltere'nin işte kara para aklamayla ilgili olarak e, belli bir bütçe e, hazırlaması söyleniliyor. Hani bu kripto paralara yatırım konusunda. Ya tabii ki öyle bir şey varsa tabii ki böyle bir e, hamle yapılsın ama illaki kara para, kara para her tarafta aklanılıyor ona bakarsanız. Yani dövizde de aklanır, faizde de aklanır, yatırımla da ev alıp satmayla da aklanır. Aklınıza her geç. Ama önemli olan bunların yapmak istediği şey insanların güvenini sarsarak Bitcoin'i ve diğer kripto paraları kontrol altında tutabilmek. Peki Bitcoin ve diğer kripto paraların mantığı neydi? Hiçbir merkez bankasına bağlı olmamasıydı. İşte bundan dolayı da bunlar e, şey yapıyorlar. Yani e, hoşuna gitmiyorlar bunun bağımsız olmasına. O yüzden de işte sürekli olarak böyle e, bir haberler çıkartarak, bir hamleler yaparak frenlemeye çalışıyorlar. Ama ne yaparlarsa yapsınlar çıkacaktır arkadaşlar. Benim yetmiş seksen bin dolar beklentimde bu yıl için hiçbir değişiklik yok. Ve kesinlikle olacak diye düşünüyorum. Ancak söylediğim şeyler kendimi bağlar, kendi düşüncemdir, yatırım tavsiyesi değildir. Herkese iyi akşamlar diliyorum.